Merhabalar arkadaşlar. Şu anda mantolama işleminde bir çalışma izliyoruz.
Yapıştırıyor.
Bir dakika Saadettin, anlatak önce ya.
Anlat hadi.
Yapıştırıcıyı karıştırdın. Suyla belirli bir kıvama getirdin. Güzelce montalanacak plakanın, yani straforun her tarafına sıvadın. Şimdi duvara yapıştırma işlemini görelim.
Verelim mi?
Hadi bakalım Yoncalı. Çorum Bayat Yoncalı. Saadettin arkadaşlar. Bu şekilde uygulamasında izlemiş olduk. Saadettin Usta, mantolama yapmanın püf noktaları.
Efendim.
Mantolama yaparken hangi noktadan nasıl başlanır, nasıl biter?
Aşağıdan başlanır, yukarıda biter.
Çok iyi, çok pratik bir cevap oldu. Belirli bir püf noktası var mı? Ben başlarken ilk önce ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum ya, böyle bir noktası yok.
Yani duvarlar falan şöyle bir kontrol ediyorsun, rasfallıyorsun falan mı?
Gerek yok onlara ya.
Çakır çukur varsa yok mu?
Yok.
Biraz e, yapıştırıcıyı fazla çarıp hepsini kapatıyor mu diyorum? Bak patrona söylerim sana.
Aynen. Söyle ya.
O zaman meslek sırrı, sen hiçbir şey öğretmiyorsun bize ya.
Öğretirim ya. Çırak gelirsen öğretirim ben.
Anam. Senin de muhabbetine doyum olmuyor ha. Bayatlı mısın nesin? Neyse arkadaşlar, Saadettin anlatmak istemiyor herhalde. Küsmüş bize. Biz de yüzsüzlük yapıp izleyerek çalıyoruz şeyini, meslek sırrını. Saadettin, senin kaynanan beş tane olsun değil mi?
Olsun ya.
Bu meşhur, meşhur lafı da Sadık Karpuz'dan mı öğrendiydik? Ya konuşsana açık, ondan sonra izleyenler bana kızacak. Adamın başını ağrıttın, bırak işini yapsın diyecekler.
Ne konuşayım? Konuşacağım.
Saadettin bizden arkadaşlar. Şu an işine verdiği için kendine aklına bir şey gelmiyor. Ya da kameradan çekindi. Yoksa şimdi bir başlardı ki muhabbete muhabbetine doyum olmazdı.
Oruç oruç ne konuşayım?
Eski kırdığı fındıkları anlatırdı ama değil mi?
Oruç oruç bir şey konuşulmuyor.
<laughs> Neyse tamam, pes ediyorum. Ben kendim anlatırım. Arkadaşlar dış cephe montalamasının nasıl yapıldığını izliyorsunuz. Saadettin'in ilk başta da söylediği gibi e, binanın dış yüzeyine, aralara, merdiven aralarına nereye yapacaksanız e, yapıştırıcıyı karıştırıyorsunuz. Plakaların yani straforların arkasına sürüyorsunuz. Aşağıdan yukarı bitene kadar bütün duvarı kaplıyorsunuz. Böyle miydi Saadettin?
Aynen öyle.
Tamam. Teşekkürler.
Hadi Bayat Yoncalı'ya bir selam gönder bari. Ula var ya.
Ben, ben ne kadar kimse ne çekiyor?
Senin alacağın olsun. Bak Yoncalı'daki herkes sana kızacak. Saadettin bize küsmüş selam göndermiyor diye.
Çıkmıyor.
Heh, gördün mü işte işin rast gitmiyor. <laughs> Neyse.
Kalsın öyle.
O yapıştırıcısız kalsın. Çıkart onu orada.
Gittim lan Saadettin ben.
Sıfıra ustalığımı gösterdim ya, sıfıra sıfır olmuyor.
Çaktı oraya, çaktı. <laughs> Aynen illa.
Ortadan kes de çıkart bunu.
Sonra çıkarırım ha.
Yapıştır.
İlla ki yapıştıracak. Neyse ben kamerayı kapatıyorum.
Kerem abi.
Neyse hadi. Bak gene düzeltme anını çekiyorum şu anda. <coughs> Saadettin'cim kolay gelsin canım benim.
Sağ olasın.
Kendine iyi bak.
Git İsmail'i çek ya.
Allah razı olsun.
Yok ya, İsmail'den azlanıp duruyor. Çekme.
Abim iyi konuş.
Arkadaşlar şu anda devasa bir borunun ucuna eklenmiş devasa bir borunun kanalın içinden ağrı buradan yolun altından geçişini izleyeceğiz birlikte. Hidromek yavaş yavaş onu çekiyor şu anda. Muhteşem. Arkadan da Bekolodur, J C B Bekolodur destek veriyor şu anda. Orada, orada tam orada tam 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 şu noktada tesisat var. Elektrik tesisatı, onlar biraz kasıyor. Ee, çalışmalarına engel oluyor. Ama Allah'ın izniyle olacak.